Dikkat! Bu bir uyarıdır. Eğer yemek yiyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Yaşanacak olumsuz şeylerden müessesemiz sorumlu değildir. İyi seyirler. Ölüyorum koyayım. Şimdi hocam sıçmalı kaçmalı çekecek içerik bulamadığım için sıçmalı kaçmalı oyunlar oynamak zorunda kalıyorum. Oyun kısacası şöyle diyeyim oyun hakkında. Şöyle bilgi vereyim. Abi bizim şimdi biz bir süper kahramanız. Doodieman. Olayımız sıçmak abi. Tamamen bildiğimiz sıçmak. Bak şimdi. Bu biziz. Bu biziz. Bu da biziz. Bu da biziz. Yok bu başka. Aa, hiçbir şey yapmayınca poz veriyormuş. Neyse bak. Bu rakibimiz diyelim. Ama aslında biz buymuşuz. Neyse işte. Bu rakibimiz. Bu da biziz. Bizim amacımız yani buna ağzına sıçma. Onu efekt olarak ben yapmadım. Karakter sıçtı. Ciddiyim. O benden değildi. O benden değildi. Karakter sıçtı. Oyundan geldi o ses. Şimdi ciddi ciddi sıçıyor lan bu. Şimdi hocam neyse. Senin götünü sıçıyor hocam. Kısaca sıçıyoruz yani. Ağzına sıçma deyimini yapıyoruz. Burada yeteneklerimiz var. 11 tane yeteneğimiz var. Şöyle bir birincisi neymiş bakalım. Tamam hocam, bu video yaş sınırlaması yedi.
Duty Man!
Ne alaka lan? Aa, dünyanın en güzel oyunu. İkinci yetenek. Ağzına sıçarım dedi resmen. Ben bunu yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapıyor ya? Bunu öğreneceğim. Bu ne lan? Bak bak, bir de götünü yukarı aşağı yapıyor bak. <laughs> Bunu koyayım. Allah aşkına video fikri verin. Dördüncü yetenek. Oha koyayım, dağa çıkardı. Oha. Dağa çıkardı. Boyu kadar bok çıkardı adam. Kendisinden ağırdır bu bok. Bu ne? Adam osuruk gücüyle uçtu hocam. Sıçacaksın. Oğlum o sondaki de şu malum göt arkada yürüyen kişilerden değil mi? Bir de sıçıyor ama tek fark o. Altıncı yetenek. Ya onun kafasına getirdi. Ya onun kafasına mı getirdi o?
İğrenç amına koyayım. Ses çok o. Patladı lan. Mayın bıraktı. Lan mayın bırakıyor adam. Anlıyorum. Amına koyayım. Götüne boru soktu. Götüne boru soktu ve oğlum machine gun'a bağladı adam. Oğlum, ne kadar havalı yetenekler lan bunlar. Bu ne? Trambolin. Evet, trambolin üstüne sıçacak, oradan ona sekecek. Anlıyorum hocam. Anlıyorum. 10. yetenek. Seriye bağladı sıçma konusunda. Seriye bağlıyor. Son yeteneğimiz bak, 11. yetenek. Nedir abim bu? Bastım. Ha. Şimdiye kadarki yaptıklarımızın hepsini yapıyor. Peki arkadaki müziğe ne demeli? Hani müzik o kadar ciddi ki sanki çok önemli bir boss fight'ta gibi hissettim kendimi. Uçarak öldüreceğim. Ama koyayım dal bıraktı.
Duty Man!
Sıç bir de. Hala tarıyor, hala tarıyor. Amına beşliğiniz. Hocam adam sıçarak uçuyor. Sıç amına. Martı gibi sıçtı en son. Bir de bokun içine düşmesi. Bir de bokun içine düşmesi. Sıçmık. Türkçe yok. Sıçmık adam. Bu benim adım. Benim adım Sıçmık Adam. Şöyle yapsam ne olur şimdi? This is you sıçmık. Ha?
Duty Man!
Doodieman değil lan. Sıçmık adamız biz. Sıçmık adam diyeceksin. Evet, at hocam. At hocam, at. At. Böyle oyunun ben amına.